Burç Sualp, Kur'an'da lanetlenmiş bir milleti savunduğunun farkında mısın diyor. Bak Allah'ın haşa böyle bir zulüm yapacağını iddia ediyor. Bir millet lanetleniyor. Masum çocuklar, ondan sonraki masum çocuklar, ondan sonra masum çocuklar. Allah hepsini lanetliyor. Sonra da Allah'ı inkar ediyorsunuz sonra da. Allah böyle bir zulmü yapar mı ya? Olacak iş mi? Kim yapıyorsa onu lanetliyor Allah. Zulüm yapana lanetliyor. Bunlar da bütün Museviler, yani gelmiş geçmiş gelecek. Hepsi lanetli zannediyor. Ondan sonra da Allah'a inanamıyorsunuz. İbrahim İşleten, İsrail'i haritadan silebiliriz ama düşman aramamıza gerek yok. Gerek yok zaten. Biz bize yetiyoruz diyor. Canım işte sevgiyi yayarsan, böyle bir eğer sevgisizlik varsa bu da ortadan kalkar. Tabii ki sevgisiz insanlar var ama içerideki güç çok önemlidir. Bunu da sevgiyle, dostlukla elde edebiliriz. Bir de İsrail'i haritadan niye silelim yani? Böyle bir zulme niye girelim? Bir millet niye yok olsun? Bir peygamber soyunu niye ortadan kaldıralım? Bu şeytanın kışkırtması, böyle bir şey olmaz. Ya bu sevgisizlik çok tehlikeli yani, hükümet bunu milli büyük bir sorun olarak alsın. Ya nefret etmedikleri hiçbir millet yok. Hadi İsrail'den nefret ediyor. Rumlardan da nefret ediyor. Ermenilerden nefret ediyor. İran'dan akıl almaz nefret ediyor. Suudilerden nefret ediyor. Ya bu çok korkunç bir şey, bu felaket. Bu bela üstümüzden gitsin. Allah üzerimizden bu belayı kaldırsın. Yani hükümet tedbir alsın. Baksana Erivan'a da karşı. Erivan yoldaşınız diyor. Yani herkesten nefret ediyor. Çok korkunç bu ya. Ya bu kadar sevgisiz bir nesil yetişmesine müsaade edilmemesi lazım. Bu hiçbir faydası olmaz. Bu çökertir. Avrupa'yı bize düşman yapar. Amerika'yı, Rusya'yı bize düşman yapar. Rusya düşman oldu. Avrupa da düşman oldu. Amerika düşman yapıyor. Arap ülkeleri düşman yapıyorlar. Cumhurbaşkanına düşmanlar. Başbakana düşman. Kılıçdaroğlu'na düşman. Askere düşman, polise düşman. İran'a düşman, Suriye'ye düşman. Kadınlara düşman. Müthiş bir kadın düşmanlığı var. Kapalıya düşman, mesela başörtülü kadınlara düşman. Onlara çok çirkin benzetmeler yapıyor. Çarşaflı kadınlara düşman. Açık kadınlara düşman.
Herkese düşman. Bayağı tehlikeli. Sevgi anlayışını yaymak lazım. Mesela düşmanlık öyle yayılmış ki mesela Suriyeli mülteciler, gariplerin akıl almaz düşmanı çok onların ya. Mülteci, gariban çocuklar ya, çocuklara bile saldırıyorlar. Müthiş bir nefret kafası var. Bir de nefret yarışı yapıyor. O bizden nefret ediyorsa biz ondan daha çok nefret edelim. Ya kardeşim nefrete sevgiyle yaklaş. Düşmanlığa şefkatle yaklaş. Açılsın. Sana kötülük yapan diyor Allah, Cenab-ı Allah, şeytanın Allah'sın. İyilikle karşılık ver. Sana dost olduğunu göreceksin diyor. Ayeti uygulayın işte, ayetin tam yeri. Şimdi Suriyelilerden birkaç kişi tecavüze kalkmış oradaki kadınlara. Bütün mülteciler tecavüzcü diye şimdi moda çıkartmışlar. Onlar dövmek, aşağılamak ve kovmak için derin devlet bunu çıkartıyor. O tecavüzü de parayla yaptırmışlardır. 3-5 kişiye. Şimdi herkesi tecavüzcü olarak görüyor birçok kişi. Bana böyle nefret dolu yazanlar hangi ülkeleri, hangi insanları seviyorlar bana bir önce yazsınlar. O zaman konuşulacak durumdalar mı değil mi ona göre anlayacağım. Çünkü sevdiği hiç kimse yok. O zaman yani benden nasıl bağlantıya geçecek bunlar? Değil mi? Bak cevap vermem için bana hangi ırkları, hangi milletleri seviyor? Mesela Rusları, Bulgarları, Arapları, değil mi? Tek tek mesela Türkiye'nin çevresindeki ülkeler tek tek sayacak. Bunları seviyorum derse bağlantıya geçeceğim. Bir de Kur'an konusunda benden konuşanlar ayetle konuşsunlar. Kardeşim ben seni ayetle mat ediyorum. Sen bana ayetle bir şey söyleyemiyorsun. Benden ayetle tartışmak istiyorsun arkasından. Ayetle tartışman için bana ayet söylemen gerekir. Ayet söyleyemiyorsun çünkü ayette netice alamayacağından emin olmuşsun. O zaman sen mağlup olmuşsun işte.